Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu polis olmak. Pek çok kişi polislik sınavı ve polis olabilmek için neler yapılması gerektiği bilgilerini pek doğru olarak bilmiyor. Şimdi sizlere bu konulardaki en güncel bilgiler ve doğru başvuru işlemleri nasıl yapılır, nasıl polis olunur, polis olma şartları ve kriterleri nelerdir, nelere dikkat etmeliyiz, bu gibi konuları gerek yaşanmışlıklarım ve gerekse tecrübeli bilgilerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Videomu atlamadan sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu konularda bana soracak soruları, aklınıza takılan konuları mesajlarda yazaraktan da bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımdan da bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Her konuda size en detayıyla bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, polis olmayı kafamıza koyduk. Öncelikle polis olma şartlarına bir göz atalım. Bakalım bu aranan kriterler gerçekten bizlere uyuyor mu? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lise, lisans ve ön lisans mezunu olmamız gerekmektedir. Eğer yurt dışında okullardan herhangi birinden mezun olmuş isek denklik belgesinin bulunması gerekiyor. Gerekli KPSS taban puanını geçmemiz gerekmektedir. 18 yaşını tamamlamış olmak, 30 yaşından da gün almamış olmamız gerekmektedir. Fiziki şartlarda aranan nitelikler arasında erkekler için 167 santim, kadın adayların ise 162 santimden boylarının uzun olması gerekmektedir. Tüm adayların sağlık yönetmeliği şartlarını taşıması, silah taşımaya engel bir durumun bulunmaması ve herhangi bir yüz kızartıcı ceza almış olmaması gerekiyor. Yani sabıka kaydının bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Burada atlamadan geçmememiz gereken diğer bir konu da beden kitle endeksi 18 dahil ile 27 dahil arasında olmak zorundadır. Yani 17.9 ve 27.1 dahi olsa arkadaşlar beden kitle endeksinizden elenirsiniz. Buna da dikkat etmeniz gerekmektedir. Evet arkadaşlar, üniversite sınavına girdik. KPSS'den taban puanımızı aldık. Beklenen puanın üzerinde oldu. Aranan kriterlere de her şekilde uyuyoruz. Bundan sonra başvurumuzu neresi yapacağız? Nelere başvurmamız gerekiyor? Şimdi bu konulara geçelim arkadaşlar. Polis Akademisi Başkanlığı adayların başarılarına göre bir taban puan duyurusu yayınlayacaktır. Bu duyuru yayınladıktan sonra sizlere belli bir tarih aralığında başvuru yapmanız için zaman belirlenecektir. Bu ilk başvuru, yani ön başvurunuzu internet üzerinden yapılacaktır.
E-Devlet kapısı şifresi ile internet ortamında başvuru esnasında ilgili haneler doldurularak başvuru işlemi sonuçlandırılacaktır. İnternet ortamında yaptığınız başvurular belli tarihler aralığında yapılacaktır. Posta yolu ile veya başvuru tarihi geçtikten sonra yapılan başvurularınız kabul edilmeyecektir. Bu hususa dikkat etmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Size verilen tarihler arasında işleminizi gerçekleştiremezsiniz. Ondan sonraki yaptığınız işlemler geçersiz sayılacaktır. Bir diğer dikkat etmeniz gereken husus da formları doldururken yanlış doldurmayınız, eksik de bırakmayınız. Çünkü bunlar da sizin başvurunuzun iptal edilmesine sebep olabilir arkadaşlar. Bu birinci aşamada yaptığımız işler prosedür aşamalarıydı. Yani herkesin kolaylıkla yapabileceği aşamalardı. Şimdi işin yavaş yavaş zorlaşacağı ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşama arkadaşlar halk dilinde sağlık raporu alınma aşamasıdır. Yani sağlık muayenesi olacağınız aşamadır. Bu aşama Polis Akademisi tarafından yapılan ilana başvuru yapan adaylar, yani sizler şahsen başvuruların alınması ve ön sağlık kontrollerinin yapılması için Polis Akademisi Başkanlığı'nın resmi internet sitesinde sizlere arkadaşlar belirli bir tarihler verecekler ve o tarihlerde o verilen merkezlere mesai saatleri içinde bulunmanız söylenecektir. Polis Akademisi'nin belirlediği yerlerde mesai saatleri içinde, yani ön sağlık kontrolünden geçtikten sonra herhangi bir sağlık sorununuz da olmazsa ikinci aşamanız tamamlanmış olacak ve üçüncü aşamaya geçmiş olacaksınız. Bu da fiziki yeterlilik aşamasıdır. Burada Polis Akademisi tarafından sizleri parkurlar alacaktır. Üçüncü aşama olan fiziki yeterlilik aşaması sizleri biraz fiziki olarak zorlayacaktır. Ama gözünüzün korkmasına izin vermeyiniz. Bu sizi korkutmak yerine daha da hızlandırmalı ve ben bunu yapabilirim dedirtmelidir. Bunun için şimdiden çalışmalara başlamalısınız. Eforunuzu, hızınızı arttırmaya çalışın arkadaşlar. Burada bir kişiyi geçmek demek sizi belki bin kişinin de önüne alacaktır. Bir sonraki videomda zaten sizlere görsel olarak bu parkuru nasıl bir kolay şekilde geçebiliriz, nasıl rekor bir bitirişte bu zamana ulaşabiliriz, bunu sizlere görsel olarak da yapacağım. Arkadaşlar azimli olun, hiç korkmayın. Gerçekten benim dediklerimi yaparsanız, benim bu sonraki yayınladığım videomu da izlerseniz bu üçüncü aşama olan koşu parkurunu fiziki yeterlilik aşamasında kolaylıkla geçeceksiniz. Ben de bu aşamalardan geçtim. Ben de sizin gibi heyecanlıydım, yapamam diyordum. Ama çalıştım, başarılı oldum. Çok güzel yerlere geldim. Çok güzel operasyonlarda bulundum.
Sizler neden olmayasınız? Sizler belki daha da iyi yerlere geleceksiniz. Daha güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Devletinizi, milletinizi, vatanınızı sevdiğiniz için zaten buna başvuruyorsunuz. Ve sizin hayatınızı kurtaracak arkadaşlar. Ekonomik olarak da, saygınlık olarak da, kariyer olarak da gerçekten sizin hayatınızı kurtaracaktır. Lütfen kararınızdan vazgeçmeyin. Azimli olun, çalışmaya devam edin arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncü aşamaya. Bu aşamada arkadaşlar yukarıdaki 3 aşamayı başarılı bir şekilde geçen adayların geleceği ve son aşama olan genel kültürlerinin de değerlendirileceği bir aşamadır arkadaşlar. Önünüzde bir kutu olacak. Buradan bir kart çekeceksiniz ve seçtiğiniz o karttan çıkan sorulara cevapları vereceksiniz. Buradaki arkadaşlar önemli olan şeyler duruşunuz. Ciddi durun, yılışık olmayalım. Güzel bir şekilde saçımızı keselim, tıraşımızı olalım, sakallı kirli sakallı şekilde gitmeyelim. Gerçekten yani değer verdiğimizi gösterelim oraya arkadaşlar. Gerek kılık kıyafetimiz olsun, gerek duruşumuz olsun, gerek ciddiyetimizle biz bunu karşımızda bulunan yönetime, yani bizi seçecek kişilere kendimizi bir görsel olarak bir gösterelim arkadaşlar. Ondan sonra ne soru olursa olsun arkadaşlar bilmiyorsanız atmayalım. Veyahut da bu çok kolay deyip de saçma sapan şeyleri demeyelim. Soruları uzatmayalım arkadaşlar. Ciddi şekilde kısa öz cevaplar verelim. Bilmediğiniz zaman da efendim ben bunu şu an hatırlayamadım ama çalışacağım diyeyim diyerek de cevap verebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar sizi güldürmeye çalışacaklardır veyahut da size dalga geçmeye çalışacaklardır veyahut da sizi tersleyeceklerdir. Hiçbir şekilde duruşunuzu bozmayın arkadaşlar. Sizleri deniyor olabilirler, psikolojinize bakıyor olabilirler, sinirlendiğiniz zaman nasıl tepki vereceğinize bakabilirler. Çünkü siz bu aşamaları geçtiğiniz zaman inşallah polis olduğunuz zaman halkla iç içe kalacaksınız ve binlerce çeşit insanla karşılaşacaksınız. İlk aşamada yani sizi burada karşınızdaki heyet sizi denetleyecektir arkadaşlar. Onun için önemlidir. Kolay gibi görünebilir bu dördüncü aşama ama yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Postu deldirmeyelim arkadaşlar. Düzgünce şekilde cevapları verelim. Size sorulan sorular bittiği zaman kaybettiniz, çık dışarı veyahut da kazandın, hadi iyisin gibi nasıl tepkiler verirse versinler anlaşıldı efendim diyerekten ciddi bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi odadan çıkın bekleyin arkadaşlar. Gün içinde büyük ihtimal sonuçlar zaten asılacaktır. Geçip geçmediğinizi göreceksiniz. Eğer geçemezseniz arkadaşlar üzülmeyin. Gerçekten her şeyde bir hayır vardır. Ben de yani olsun hayırsız da olsa olsun diyordum.
Ama öyle değil arkadaşlar. Hakkınızda ne hayırlısıysa gerçekten o oluyor. Ben çünkü polisliğe girmeden önce astsubaylık sınavına girdim. Kazandım ve en son ufak bir hatadan dolayı, sağlık sebebinden dolayı hiçbir şey yokken elendim. Çok üzüldüm. Dünyaya isyan ettim. Tepkiler gösterdim. Herkese küstüm. Ama şu an Allah'a şükürler olsun ki iyi ki onu kazanamamışım. İyi ki emniyete girmişim dedim yıllar sonra. Pek çok olayda da zaten arkadaşlar yaşadıkça insanlar daha çok deneyim kazanıyor. Yaşadıkça insanlar daha çok öğreniyor. Aynı bir kitap gibi. Yani her şeyi öğreniyorsunuz arkadaşlar. Göre göre, yaşaya yaşaya, okuya okuya hayatı öğreniyorsunuz. Onun için arkadaşlar pes etmeyin, kazanamayabilirsiniz. Bir daha deneyin. İnşallah seneye kazanırsınız. Baktınız kazanamadı. Belki arkadaşlar bir ticarete atacaksınızdır. Belki o ticaret için daha hayırlıdır. Belki daha başka şeylere sebep olacaktır arkadaşlar. Yani bu iş yüzden hiçbir şekilde sıkıntı duymayın. Ben her zaman buradayım arkadaşlar. Şimdi videomun sonuna geldim. Ben de saçmalayarak videoyu uzatmak da istemiyorum. Sizleri de üzmek istemiyorum. Videomun yorumlarına istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Veyahut da Instagram hesabım olan Kahraman Official hesabımdan mesaj yazaraktan özelden benimle görüşmek isteyebilirsiniz. Herkese telefon numaramı veririm. Sıkıntı yok arkadaşlar. Görüşürüz. Her alanda elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bizlere zamanda yol gösteren yoktu. Siz yeni nesiller çok şanslısınız. İnternette her şey var. Anne babalarınız daha duyarlı. Benim oğlum da kısmet olursa seneye polisliğe girmek istiyor. Şimdiden çok sabırsız. Şimdiden sporlarını yapıyor. Zaten bir sonraki videomda fiziki yeterlilik parkuru oğluma yaparaktan sizlere göstermeye çalışacağım. Püf noktalarını göstereceğim. İnşallah arkadaşlar kazanırsınız. Allah gönlünüzden geçenleri size hayırlı bir şekilde nasip etsin arkadaşlar. Böyle dua edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.